Halk arasında çok iyi bilindiği gibi şeker hastalığı gözü gerçekten etkilemektedir. Hatta en büyük komplikasyonun bu olduğunu hemen herkes bilmektedir. Şeker hastalığına bağlı körlük şekerin ileri safhalarında ortaya çıkar ama çok basit olarak şeker hastalığının başlangıcında bile biz bazen sadece göz bulgularıyla hastayı yönlendirip şeker hastalığı tanısı koyabiliyoruz. Nasıl oluyor? Eğer günler içinde çok hızlı bir şekilde görmesi değiştiğini ifade eden bir hasta muayenesinde yüksek miyop, hipermetrop gibi bir muayeneye geliyor ve daha önceden hiç gözlük kullanmadığını ifade ediyorsa bu hastalarda büyük ihtimalle kan şekerinin ani ve çok yükselmesine bağlı lensin geçirgenliğinin değişmesiyle miyopiye kayış olabiliyor ve şeker hastalığı tanısı gerçekten koydurtabiliyor. Bundan sonra şekerin düşmesiyle birlikte birkaç hafta ya da birkaç ay içinde yavaş yavaş tekrar eski numaralarına geri dönüyor. Bu gelip geçici bir görme bozukluğu tabii şekerle ilgili ama şeker aslında küçük damarları tutan, küçük damarlarda tıkanıklık, balonlaşma ve kanamalara neden olan, bu bütün vücutta olan bir değişiklik şeker hastalarında ama göz dibinde olduğunda, göz dibindeki damar yapısında olduğunda bunu çok rahatlıkla öndeki göz bebeğini büyüterek yapılan muayenelerde ya da büyütmeden yaptığımız muayenelerde bile görebiliyoruz. Bununla ilgili bazen çok öyle önemli kanamalar vesaireler olmadan da sarı nokta dediğimiz keskin görme noktasında şekere bağlı sinir lifleri tabakasının altında ve içinde sızıntılar ve ödem olabiliyor. Buna bağlı görme düşüşleri olabiliyor. Bunu özel cihazlarla inceliyoruz. O C T dediğimiz, oküler kompüterize tomografi dediğimiz güzel bir cihazımız var. Bununla bütün sinir tabakalarını, hücre tabakalarını katman katman görüp arada ufak damarlarda balonlaşma olup olmadığını, bunlara bağlı sızıntılar olup olmadığını görebiliyoruz. Bunun yanında damarlarda ciddi tıkanıklıklar meydana gelebilir şekerle birlikte. Oksijen gitmediği için e, görme siniri hücreleri ölebilir ve buna bağlı da körlük ortaya çıkabilir. Bütün bunlar diyabetik hastaların düzenli göz muayenesi olması gerektiğini bize söylüyor. Eğer sekiz dokuz yıl geçmişse bir diyabet tanısının üzerinden, kan şekeri de çok iyi düzelemiyorsa göz bulgularının ortaya çıkma olasılığı yüksektir. Bu durumda biz hiçbir şeyi görüntüde hiçbir bozukluk olmasa bile senede bir kere mutlaka görmeyi istiyoruz hastaları. Eğer ufak tefek değişiklikler başlamışsa altı ayda bir görmek istiyoruz.
Ne yapıyoruz peki? Gördüğümüzde çözümümüz ne? Ee, gene tedavi şekillerimiz oldukça değişti şeker hastalığının körlüğüyle mücadelesinde. Eskiden elimizde sadece bir lazer tedavisi vardı. Ağır vakalarda çok ağır lazer yapmak zorunda kalıyorduk. Can acıtıcı lazerlerdi ve zorluyordu bizi. Hafif vakalarda ufak tefek keskin görme noktasının kenarına yaptığımız lazerlerle iyileştirebiliyorduk. Halbuki şimdi makulada, yani sarı noktada ödem olduğunda genellikle lazeri daha sonraki planlara atıyoruz. Onun yerine göz içi enjeksiyonlarla ödemi çözüyoruz ve görmeyi düzeltiyoruz. Eğer iskemi çok fazla değilse diğer alanlarda olan kanamalar için de ufak lazerler yahut da gene göz içi enjeksiyonları kullanabiliyoruz. Savaşma tekniklerimiz ilerliyor ama bu konuda hastayla uyumumuz çok önemli. Şekerini kontrol etmesi, tansiyonunu kontrol etmesi hastaların bu tür komplikasyonlardan onu koruyacaktır. Ama düzene konulamayan şekerlerle birlikte biz ne kadar savaş verirsek verelim, bir yerde çorap söküğü gibi tarif ederim ben hastalara. Bir yerden başladı mı şekere bağlı körlük nedenleri çorap söküğü gibi gider peş peşe eklenir. Bu hastalar zaten kan şekerini düşürmek konusunda başarısız oldukları için aslında bizimle de uyumları çok iyi olmuyor ve gerçekten ileri dönemde karşılaşabiliyoruz. Sorunlarımız fazla oluyor. Yine de şeker hastalarında körlük mutlaka mahkum olunan bir sonuç değil. Bunu hastalarımızın çok iyi bilmesi lazım. En ufak bir bulguda hemen başvurmaları gerekiyor. Ama onun da ötesinde eğer imkanları varsa düzenli şeker hastalarının göz dibini muayene ettirecek şekilde altı ayda bir, senede bir göz doktoruna başvurmaları gerekiyor.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.